Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyunla karşı sizin ım, ekranlarınızla karşınızdayız. Oyun adı Madden Mobile Amerikan Futbolu ve oyuna başlıyoruz. Welcome, thank you for downloading Madden N F L Mobile. You will be able to build your custom team and dominate, but first you will go through a tutorial to help familiarize yourself with some major aspects of the game. Click on the glowing panel to start first match. İlk maçımızı yapmak için devam ediyor musun? Bize oyunun nasıl ım, başlanacağını anlatıyor ve başlıyoruz. İlk başta bir takım seçiyoruz. Ben seçmiştim. Bir Amerikan futbol takımı seçiyorsunuz. Şu ım, yıldızlı bir sembol var. O takımı seçin. Çünkü o ben Amerika'ya gittim. O Amerika'nın en iyi Amerikan futbol takımı. O yüzden ben o takımı seçtim. Ama siz başkasını da seçebilirsiniz. Evet ve başlıyoruz. Showers. Snap ball diyor. Basıyoruz. Showers dediğinde oyuncu onda. Hmm, gidiyoruz. Şu anda öğretme aşamasında. Adamlar geçmeyi başardık. İlerleyerek geçiyoruz. Evet. Buradan main menüden store'a giriyoruz. Store'dan hmm, Purchase Pack'e basıyoruz. Yani Welcome Pack. Buradan kendi takımımız geliyor ve basıyoruz. Reveal All'a basıyoruz. Evet, Update Team. Takımımızı yükselttik ve Go to Set diyoruz.
Evet. Sıra tur yapmaya geldi. Buradaki kartı buraya koyuyoruz. Tutorial set. Ondan continue'ya basıyoruz. Oradan play'e ve hmm, claim continue'ya basıyoruz. Buradan open pack'e basıyoruz. Yeni bir hmm, paket açılıyor. Evet arkadaşlar. Koti diye biri gelmiş. Şimdi göreceğiz nasıl birileri olduğunu. Tekrar bir paket açıyorum. Ve evet, Bud. Bu gerçekten iyi bir Amerikan futbol oyuncusudur. Ve play diyorum. Artık oynamaya başlıyoruz. Evet. bir, iki, üç. Başladık. Buradan herkese atlamamız gerekiyor. Ama sahanın dışına çıktık ne yazık ki. Topu atıyoruz. Hmm. Snap ball diyoruz yine. Niye böyle oluyor ben de anlamadım. Birazdan çözeceğim. Hmm. Tekrar deniyoruz. Try again but tap where you want to go. Ha, nereye gitmek istersek oraya basıyormuşuz. Şöyle ben şuraya gitmek istiyorum. Evet, gidiyorum. Şöyle eski, hala eski görünümdeki snap ball.
Adamlardan kaçınıyoruz. Evet. Claim continue. Open pack. Reveal all. Evet. Buraya basıp buraya deneyeceğim. Biraz kolay veya zor bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Play. Hakim. Top hakimde şu an. Snap ball. Hmm. Topu yakalayamadık. Burada amaç topu yakalamak. Ondan sonra gerçek oyuna geçeceğiz. Ah. Biraz uğraştırıyor insanı. Try again. Her oynayışta da üç enerji e, vermeniz gerekiyor. Yoksa oynayamazsınız. Evet. Evet, topu aldık. İşte böyle. Bundan sonrası artık hmm, yapamamışız. Ups. Şuradan artık at diyoruz. Evet. Yakaladık. Eğer tekrar yapmak istiyorsanız buradan Get Zones basıyorsunuz. Ama ben öğrendim nasıl oynanacağını. O yüzden artık çıkıyorum. Save and exit diyorum.
Evet, ana sayfaya geliyoruz. Hmm. Ana sayfa burasıymış. Buradan oyunlar, bu kategoride My Team, haftanın takımına, sezonlara, liglere bakabilirsiniz. Zamana karşı da oyuncular alabilirsiniz, transfer yapabilirsiniz. Bence bu oyun güzel bir oyun. Hmm. Ee, yine E A Sports'un yaptığı güzel bir oyun. Bu sefer Amerikan futbolu olmuş. Yani ben sevdim. Bence güzel bir oyun. Bence siz de yükleyin. Oyun kanalından bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın. Bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere.